Bu bir Brawl Stars değişik oyun buldum arkadaşlar. Bu oyunu sizlere sunmak istedim. Bu oyunun adını Super Cats diye buldum. Super Cats diye buldum. Güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Birazcık 32 kupa bastım. Daha yeni yükledim. 5 yerler var. Lider var. Liderlerde adam 9000 kupa var. Adamın karakterleri arkadaşlar fıstık gibi karakterleri var. Arkadaşlar bir like patlaması bekliyorum. İki haftadır video atmıyorum arkadaşlar ya. Çok özür dilerim arkadaşlar ya. 2 haftadır. Yani 2 hafta ne abi? Zaten biz Gamper yani arkadaşlar şey demek. Elmas kapmaca herhalde demekti. Hatırlamıyorum. Böyle arkadaşlar bu da elmas kapmaca gibi 6-6 bulunuyor ve maça giriliyor arkadaşlar. Ve bunda Shelly ilk başta veriliyor ya. Bunda da Shelly var. Ve ben de Shelly'yi aldım, Nita'yı aldım. Ben Nita da var. Ayısını atıyor. Ayı yerine goril var yani. Bazılarında şey olabilir arkadaşlar. Bazı bunu oynayanlarda şey olabiliyor. İngilizce. Ama bende Türkçe geldi. Arkadaşlar bu Shelly galiba. Yani bu Shelly. Şu El Primo arkadaşlar bu da. Bir tane El Primo var. Ultileri de var arkadaşlar. Al al al, üstüme atladı. Öldüm. Bizim bu APK bizim adam. Nita APK. Kimse bizim adımıza karışamaz. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Abi kaç. Abi bu oyunu bilenler beni arkadaş olarak eklesin arkadaşlar. Adımı şurada görüyorsunuz. Ad kabul etmiyor arkadaşlar ya. Önce adımı Eren yaptım, kabul etmedi. O yüzden ben de böyle bir şeyler yaptım, tek attım. Adımı beni arkadaşlar oynuyorsanız arkadaşlar beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Beraber her gün giriyorum arkadaşlar oyuna. Her gün en az 3 kere giriyorum. En azından oynarız. Siz de giriyorsunuz oyuna, biliyorsunuz ki. Oynarız sizle beraber arkadaşlar. Bu Nita var ya, bizim içimizi bitirdi. Bizim adam oyunumuzu bitirdi. Abi öleceğim bir Allah aşkına, şimdi bir ulti açarız belki. Ha, ulti de açılmıyor. Abi çok güzel ama ulti açılsa adamlar aldı maçı ya. Adamlar aldı. Bak, bizim adamlar iyi çıksaydı böyle iyi oynayanlar çıksaydı tamam. Al. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum, aldım. Aldım aldım. 9'a indir onları. Şunu alayım. Şurada bir yok tabii. Şey Play Store'a girdim. Dediğim gibi yazın arkadaşlar, çıkıyor. Gerçekten çıkıyor. Vallahi billahi tillahi çıkıyor. Herkes de var bu oyun ama oynamıyor. Süper Cats yazın çıkıyor arkadaşlar. Benim sayemde yeniyoruz arkadaşlar ya. Ben olmasam yenemeyeceğiz. Şöyle saklanayım da benim gelmesini bekleyin. Çalılar da var arkadaşlar. Onlar da saklanabiliyorsunuz. Hiç merak etmeyin.
Pat. Küt ve tamamdır. Abi biz de 7 olduk lan. Ne ara 7 olduk biz? Şu Piper, bu Piper herhalde arkadaşlar. Böyle Brawl Stars istiyorsanız yarın Brawl Stars atacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Brawl Stars yarın geliyor. Hiç kendinizi üzmeyin. Arkadaşlar Brawl Stars zaten ünlü bir oyun olduğu için herkes oynuyor. Ve arkadaşlar ben en iyi oynayanı Lazali'yi seviyorum. Adam fıstık gibi oynuyor yani. Adamın oynayışına yemin ediyorum var ya, bütün videosunu izlemişim. Bir tane videosunu izlememişim olmamış. Bütün videolarını izliyorum adamın. Abi dur. Brawl Stars'ı da ondan öğrendim. Abi benim sayemde kazanıyorsun. Abi ben bu oyunun prosuyum abi ya. Maç bitti bitti kanka. Bitti. Ve kazanan biz olduk arkadaşlar. Kaç kupa oluyoruz? Kaç kupa görüyordu bu? Bu Shelly gibi şey olsaydı, aksesuar falan olsaydı çok güzel olurdu. Arkadaşlar bu şu Nita. Böyle kız var şu. Bakın dükkanda yeni, ligde yeni bir şey açıldı. Gümüş sandık açalım arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor. Kutulardan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kutulardan bir şey çıkmıyor ve 40 kupa olduk kupa. Ve benim bu çift sandık de var arkadaşlar. Çin setti. Şöyle bunu yarın oynayacağız. Yarın hem Brawl Stars atacağım hem de iki tane video atacağım yarın. Yarın bu Süpercats'ı atacağım ilk önce. Sonra da Brawl Stars atacağım arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar benim arkadaşlar da ekleyebilirsiniz. Adımı yazıp arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Şöyle bir maç daha atalım. Son iki maç atalım bence. Karakterimiz şu Nita da var arkadaşlar. Nita'yı seçelim. Nita ile oynayalım. Bir de Nita'yı severim arkadaşlar. Yani kendisi güzel bir karakter. Ama ve lakin arkadaşlar bu Nita'ya hiç benzemiyor değil mi? Benziyor mu arkadaşlar değil mi? Akşam ne atıyor bakın. Görüyor musunuz? Çok değişik. Ne atıyor görüyor musun? Bunda da emojiler atabiliyorsun. Brawl Stars'taki gibi. Ve ben öldüm arkadaşlar. Nita ile fazla oynayamıyorum iyi. Nita ile iyi oynayabilsem iyi olur da ama iyi oynayamıyorum Nita ile ve öldük arkadaşlar. Ölmedim daha ölmedim. Bekle kanka. Bekle bekle bekle. Bizim adam bug'a girdi. Bizim adam duvara vuruyor. Hadi lan Nita. Adam bana vuramıyor. What? Adam bana vuramıyor. Can basayım. Can bas, can bas, can bas. Can bas. Git lan adamın yanına. Hayırdır oğlum? Bizim adam Nita onu öldürecek. Nita hadi. Nita gücü. Ulti açıldı ve ayım attım. Ayın goril değil mi arkadaşlar? Çok saçma. Çok saçma bir şey yani. Ben oyunun saçmalığı işte bu. Oyunun en saçmalığı bu. Neden burada gösteriyor beni?
Adamlar altı biz daha biriz ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Sen bizim adamlara sabır ver, bana verme. Vallahi. Ama geçen maç var ya. Bir maç önce yemin ediyorum adamlar 9'du biz 0'dık. Yemin ediyorum ben toplaya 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 adamları öldüre öldüre yükseldik. Abi ben bunu Shelly sandım ya. Ulti atacaktım. Ayımı göndereceğim, ulti atacaktım. Adamlar elmasları gitti, elmasları gitti. Toplayın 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 elmasları. Topla topla 6. 10 olduk, tamam hadi 10 gitti. Hadi bakayım. Hayır bitmemiş. Ben ayımı atayım da ne olur ne olmaz, belki ayım onları öldürür. Hadi lan ayı. Hadi lan ayı. Ayım onu bir kere öldürmüş adam. Benim ayım. Öldürmüş onun bir tanesini. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da sona ersin. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız dostlar bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Ve hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi ama çok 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 seviyorum. Hadi hepiniz Allah hepinize uzun ömürler versin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kapat.